Canlı dersleri ayarlarken hiç saatlerle uğraşmayayım diyorsanız şöyle bir ayarlama yapabilirsiniz. Schedule kısmına giriyoruz. Burada Recurring Meeting'i seçersek eğer şu saatlerle bir daha hiç uğraşmamıza gerek yok. Seçiyorum. Bakın saat kısmı gitti. Bunun anlamı tekrarlanan toplantı demek zaten. Zoom'da bu ayarı bir defa yapıyoruz. Daha sonrasında oluşturduğumuz linki e, E B A'ya girip yapıştırıyoruz. Şu kısmı seçtiğimizde I D'miz sabit oluyor. Şifremizi unutmuyoruz, belirliyoruz. Buradaki ayarlamaları da yapıyoruz. E, kendi videomuz kapalı, katılımcıların videosu kapalı. Şu others olarak seçili. Saatlerle bakın hiçbir ilgili bir ayarlama yapmadım. Recurring Meeting'i seçtim. Save'e tıklıyorum. Bekledim. Karşıma burası geldi. Şu kısmı kopyalıyorum. Kontrol C ile hafızaya aldım. Kapattım. Şurayı da küçültebilirim artık. Bir not defteri açarsınız. Not defterinin içerisinde bunu yapıştırırsınız. Bu burada sürekli olarak kalsın. Bunu hiçbir zaman silmeyin. Ama Zoom'la artık işimiz yok. Hani Zoom'a girip de tekrar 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 her seferinde saat oluşturmamıza gerek yoktur. Ee, şu oluşturmuş olduğum linki kopyalıyorum buradan. E B A'm benim burada açık. Canlı derslere tıkladım. Harici canlı ders ekle diyorum. Canlı derse herhangi bir başlık veriyoruz. Dersimi buradan sınıfımı seçiyorum. Örneğin önümüzdeki hafta kapalı. Ayın otuzu için bunu deneme amaçlı yapıyorum. Seçtim. Şu kısımda Zoom seçili kalıyor. Ders linkini buraya sağ tıklayıp yapıştıramadık. Kontrol V ile yapıştırıyoruz. Ders şifresi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi bunu yazdım. Dersimi seçiyorum. Sonra sınıfları seçebilirim. Biliyorsunuz en fazla dört şube kadar seçilebiliyor. İki tane sınıfı seçtim. Öğrencileri listele dedim. Daha sonra gelip canlı dersi gönder dedim ve işlem tamamlandı. Ee, şunu unutmayın. Canlı derse başlamadan önce Zoom kesinlikle bu şekilde açık kalsın. Yani şu an kapalı gibi duruyor Zoom ama aslında arka planda çalışıyor. Şöyle gösterelim. Bakın şurada Zoom çalışıyor. Kapattım diyelim. Exit dedim. Canlı derse ben başlamadan önce yapmam gereken şey Zoom'u bu şekilde açmak. Karşımda bu ekranı gördükten sonra E B A'ya girip zamanı gelince canlı dersimi başlatmak.